Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar ben Bayram arkadaşlar. Arkadaşlar biz yeni yepyeni oyunla e, karşınızdayız arkadaşlar. İki player military sezon Tycoon e, sezon iki arkadaşlar. Heh, Türkiye'ye giriyorum arkadaşlar. What? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan girip çıktım, oyuna bug olmuş. Ben giriyorum tekrar arkadaşlar. Ya Türkiye fullmuş ya. Neden doluyor abi ya? Türkiye'den bir çıkamaz mı? Türkiye arkadaşlar benim bizim bayrağımız yani vatanımız. Vatanımız. Oyuna girip çıkıyorum arkadaşlar. Türk bayrağı arkadaşlar almak istiyorum. Ya Rusya arkadaşlar ya Türk bayrağı. Yani çünkü Rusya'da doğduğum için. O yüzden arkadaşlar. E yine mi? Arkadaşlar ben bir Türkiye'ye girip geliyorum. Girebilirsin arkadaşlar. Arkadaşlar Rusya'ya girdim. Sonunda Rusya açık kaldı ama tek kişilikte olsun. Ben bu lider olacağım. Heh, yanımda bir geldi. Emirat diye biri. Arkadaşlar bunu güçlendirmek en iyisi para, parayı güçlendiriyor çünkü o yüzden ben bekleyeceğim paranın yığılmasını. Bup. yüz lira lazım. Te on lira bilmiyorum artık. Son son yirmi para lazım. Son on beş. Son on. Son beş. Ve güçlendir. iki yüz elli lazım. <laughs> Hızını arttırmak için galiba.
Saat bire kırk beş geçiyor. Arkadaşlar ben bunu neden yüksel... Arkadaşlar ben hepsini yükselttikten sonra devam edelim. Arkadaşlar hepsini yükselttim. Şimdi bu wall. Bu kolay iş. Bu door. Çünkü arkadaşlar heh, o da parasını maksimum yapmış. Ben duvarlar falan bir şeyler yapacağım. O yüzden güzel bu. Evet. Zaten kolay ya. Çünkü para yükseltince hızlı ve e, para para akışı çok hızlı geliyor. Bekleyelim, bekleyelim. Bunu da upgrade'leştirdik. Şimdi bunu al diyor. Tamam alırım. Dur. iki yüz daha. Hop, bir yüz daha. Bah, aldık. Burası ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldırtırdılar işte. Burası neresi? Bilmiyorum. Ne kolay. Oraya kim, oraya kim aldığını bilmiyorum ya daha da bilmiyorum. He arkadaşlar böyle benzin istasyonlar falan var arkadaşlar. Oradan para daha da çok geliyor. Ay ikinci kat yapmışım ben. İkinci kat al almayacaktım ben. Para gidiyor. Heh, bir de şu şeyler yapayım. Arkadaşlar ben her şeyini e, çok şey gö göstermem lazım biliyorum ama beşinci dakikadayız arkadaşlar, o yüzden. Ay. Ya, ya sen mi ateş ediyordun ya? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ben... Hı, bunu alacaktım. Hı, duvarlara koydum. Bu, bu Roblox'u bilmiyorsun oyun ya. Bende Ro sıfır Roblox var. Heh, dışarı. Bu benimdir. Evet benimdir. Arkadaşlar video bitiriyorum. Ama hemen arkadaşlar e, tekrar başlatacağım.